Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant çekiyorum. Neden bayağıdır video atmıyorum? Hem ban yedim bir haftaya yakın. Bir de sınavlar başladı. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayayım ben şöyle. Bir dakika. Şöyle bir Aa, aha. Ben gider ya bunu ya da şunu alırım. Ya bunu almam da. Neyse şöyle oynayalım. Bilmiyorum arkadaşlar. Oh, ellerim güzel çıtladı.
Karşılaşma bulundu.
İyi harita iyi. Şey diyemeyiz. Veto'yu seçeceğim.
Elleri boş kalacak.
<laughs> Seçtim. Keşke sen bunu seçseydin. Dayı Brimstone seçiyor. Phoenix mi? He? Lafımı demeden seçti Phoenix'i. Tak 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 tak. Hadi dayı çıksın seç. Oh. Break. Bizi inşallah yüksek tarafa atar ya.
Pratik yaparak mükemmel olunmaz.
No.
Daha iyi olunur.
Sıkıntı yok.
Yani bugün dünden daha iyi savaşacağız.
Ya oyunu başlar başlamaz da konuşmazsın ya. Ben. Aklıma güzel bir fikir geldi. O son bir seferde gideceğim. Yeter kadar.
O silah. <laughs> O silah bana at. Ay şey. Oku bana at. Şaka şaka. Atamadığını biliyorum arkadaşlar. <laughs>
İleriyi tarıyorum.
Ben Phoenix'in tarafından gideceğim.
Görüldüler.
Arkalı çok donuyor. Ay çok donuyor diyorum. İnternet kötü. İnternet yanıyor. Ay biz nereye geldik ya? Altı üstü bir mantıklı. Sus artık. 3 kişi. Gelecekseniz gelin.
Tuzak
Bir düşman kaldı.
Oy.
Yanlış kariyeri seçmişsin.
Gelmeseydim. Yoksa anamın kafasını ayıptır adamın kafasını
Kusurları çok. İhtiyacımız olan tek kanıt da bu.
delmişim. Gitti yani ya. Ben öyle bir vandal görmedim. Yok istemez. Ya da alsam mı? At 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 at.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Eyvallah.
Evet.
Evet. <laughs> Ben ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Tamam eyvallah. Tamam.
Gözlere dikkat. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Ben...
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Hadi. O nereye gitti şimdi? Aa.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Sen bana şerif yapmayı mı deniyorsun? Yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Boş yere öldün sen.
Dolduruyorum.
Hazırlık yapıyorum.
Lan o ne? Bakın şöyle bir şey var.
Hey Veyley. Bak şunları nasıl indiriyorum izle.
Şu an kendime Odin'in silahını yapmış, oynuyormuş gibi hissediyorum.
Sonra yorumlarını bekliyorum.
Adam için ayıp olmuşum değiştirmiyorum. Ne diyorum dayı?
Ne? Sus be ya. Ya yürü git. Allah. Deli midir nedir ya?
Hadi biraz hareket.
Aa! Dikkat edin. Adam ışınlanacak.
Taşıyıcımız
Spike ortada düştü.
Abo. Ölür.
yakar. Saldıran başlangıcında dolduruyorum.
Allah. Aa, çıldıracağım.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Çok oku.
Ben sana bir daha o silah vermeyeceğim.
Tam benlik be.
Sen kaşındın.
İyi.
Mesela rengini değiştirelim. Vermeyeceğim. Ne oluyor lan?
Burası.
Şu ördek çok güzel. Sallıyormuş gibi oluyor.
Yakıyoruz ha.
Phoenix ne konuştun ya?
Buraya bakıyorum.
Alıya bastım, alıya bastım, alıya bastım, alıya bastım. Burada yine en son bir ve ay.
Tamam hadi.
Ya sen ciddi ciddi bulldog oynuyorsan ben sana ne diyeyim ya?
Dolduruyorum.
Breacher deli dehşet bir karakter gibi.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kuşlar bırak.
Spike B'de düştü.
Aa, bu harbi bulldog. Çok büyük ayıp ettim. Adam gitmiş iki kişi vurmuş. Ben olsam vururum.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Bir şey sanki beni birazcık daha gaza getiriyormuş gibi oluyor. Sen ciddi ciddi opera... <laughs>
Güvenlik sağlanıyor.
Tamam. Ne oluyor lan?
Av başladı.
Ya ben deliyim ya.
Dolduruyorum.
Şükür bir kişi öldürebildim.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Güldük eğlendik.
Ultim hazır.
Ölme vakti.
Ama ölme vakti dedim, biz de seni öldüreceğiz.
Şok oku.
Etkisizleştiriliyor.
Spike yerinde.
Allah kahretsin.
Gözcü süresi doldu.
Bu yeşil har güzel ya.
Bölge güvenli.
Dur beni eline al.
Alışkanlıklarını saptayın. İyi ya da kötü fark etmez.
Ey, lan.
Açık açıktır.
Ey askerler. Çalışacaksın. <laughs> Artık her şeyimi full artı full oynayabilirim.
Dolduruyorum.
Oğlum bak kaşınma lan.
Hadi biraz hareket.
Ne lan?
Ortada birden fazla düşman.
Ama yuh sen onu bana nasıl atıyorsun?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Oha onu da nasıl alamadın? Ama doğru, adam elinde Spectre var.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Eyvallah.
Eyvallah. <laughs> Türk gibi konuştu ya.
Ne haber?
Eyvallah.
Hala eyvallah diyor ya. Sen yoksa lan.
Şahane.
Acımıyoruz. Gözlere dikkat.
Evet.
Hop yukarı.
Hop pardon bro yaptı.
Spike ortada düştü.
Yo artık arkalanmak istemiyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Ufak çaplı bir sinir krizi.
Onu al, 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 onu al. Al. Kalpler güm güm atıyor. Hadi. Hayır, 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 hayır. Şu an sanki e-sporda şampiyon oluyormuş gibi sevindim ya.
İletişimi unutmayın.
Vallahi çok sevindim.
Yine de az ama öz konuşmakta fayda var.
Burası.
Burası.
Kusura bakma.
Ya bakmam kardeşim, sıkıntı yok. Siz beni arkamaktan
Kıpırdamak yok.
İleriyi tarıyorum.
bıkmadınız. Ben bıkmış olabilirim ama belki gitmişim boş boş duvara sıkmışım.
Spike ortada düştü.
Kapana takıldı.
Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Bu neydi şimdi?
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Ah, kızdım ama.
Hepsi toz olacak.
O kadar. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Ay, internetim çok kötü ya. Nerede lan cidden?
Senden zorlusunu da yenmiştim. Benim yerde okum yoktu.
Bir kere bir takas deneyeceğim. Lan. Hı? Güzel he.
Toparlanın.
Dolduruyorum.
Gittim yolun ortasına koydun ya.
Görüş sağlıyorum.
Bana helal olsun.
Hop yukarı.
Veya dikkat et, buraları pismiş.
B'de düşman görüldü.
Tuzak tetiklendi. Öldü gitti.
Basma! Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
<clears throat>
Kafalarına nişan alın. Organ bağışçısı olabilirler.
Ne var ya? Koyacağım bir tane şöyle.
Alan ölçümü yapılıyor.
Av başladı.
Hop yukarı.
Hı, bu tuzağı işte tetiklenirse yani bir zahmet.
Spike ortada düştü.
Ama yuh da.
Hadi biraz hareket.
Adam geliyor zınk atıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, shit.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Allah'ını seversen vandal al. Lütfen.
Spike bende.
Ben niye vandal almıyorsun? Adam nereye koyacağını da biliyor he.
Son 30 saniye.
Yani öyle açığa kur, tamam.
Spike yerinde.
Taktiği anladın mı? Sen oradan niye uzaklaşıyorsun? Tak tak.
Tek tabanca.
Ama bak sende hile var ha.
Hep onun için çalıştım.
Lan Kurunimi Phantom mıdır?
Demek savaşçı Sage dedikleri böyle bir şeymiş. Aynen devam et,
Teçhizat lazım.
Vandal mıdır?
ben hiç karışmayayım.
Nedir?
Eyvallah.
Bak. Hı hı. Adamın kendi zevki belki. Ya çok güzel. Hı. Elim yapış. Şu a. Hı hı. Sen çok birlik oluyorsun ya.
İleriyi tarıyorum. Gözlere dikkat. Uçururum. Öldü.
Abla.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Sen nereye? Dolduruyorum.
Bu yarının son turu.
Cebinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel bir hediye alabilirsiniz. Teçhizat lazım.
Versene, ben Spectre oynayabiliyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol. Seviyorum ben bu Spectre'yi.
Hadi.
Ne lan?
Yerde silah var.
Sen zevkini biliyorsun ha.
Hop yukarı. Drone gönderiliyor.
Dolduruyorum. Frenler devrede.
Yok edildi.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Doğal bana ne?
Daha iyisi yok mu?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Dolduruyorum. Ölme vakti. Bana avcı derler.
Aba?
Yolumuz açık.
Ay şu Spectre ya. Deli gibi gittim. Ben onu bunun beyaz Spectre sandım, aldım.
Çok ok.
Taraf değiştiriliyor.
Keyifler yerinde mi? Bu iş bizde.
Ay. Kararımı değiştiriyorum. Şerif alıyorum. Tamam. <laughs>
Dolduruyorum.
Ben öldür bence sanırım.
Spike B'de düştü.
Ben Şerif'i deli dehşet oynuyorum.
Evet.
Dayı.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Spike yerleştirildi.
Görüşürüz. Bir dahakine Spike kurulmadan öldürsek ya onları. Dolduruyorum.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Hay bakayım.
Dolduruyorum.
Şerif sat. Satsana.
Orada.
Aa!
Savunucular kazandı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Kazandık. Hadi bakayım. 6 kişi mi? Hı, tamam. Sonra Rad Raid veriyor. Hı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.